Bir şirketin en önemli bölümü satıştır. Konu tartışmaya kapalıdır. Yok abi bak bak pazarlamadır, üretimdir, kalitedir, argedir diyenler falan varsa gelin. Toplanın da ben size bir şirketin en önemli bölümünün satış olduğunu anlatayım. Ama üretim olmazsa satış olmaz. Ürettiğiniz mal kaliteliyse satışın elindeki silahı daha iyi hale getirirsiniz. Bütün şirket satışın başarılı olması için çalışır. Çalışmak zorundadır. Çünkü yaptığınız işte bir piyasanız var. Bu piyasa bir cephedir. Buradaki rakipleriniz de sizlerin düşmanıdır. Ama öyle rakip. Rakip sizin düşmanınızdır. Sahadaki satış ekibiniz de sizin savaşan askerlerinizdir. Onlar ne kadar başarılı olursa siz başarılı olursunuz. Onlar başarısız olursa şirket batar. Bu kadar basit. Yine sonunda söylediğimi ben başta söyleyeyim de. Hikayenin özeti budur.